Hoş geldiniz. Patron Olsam'ın kurucu ortaklarından Erdem Ulugerçek ben. Patron Olsam doğru personelin düşük maliyette firmalarla buluşmasını sağlayan bir platformdur. Bugün ne kadar kazanırsak kazanalım maaşımız yetmiyor. Firmaların giderleri çok fazla. Firmalar isteseler de personellere daha yüksek ücretler veremiyorlar ve mutsuz iş ilişkileri doğuyor. Verim düşük çünkü personellere gelirler yetmiyor. Masraflar çok fazla çünkü brüt maliyetler baş edilemeyecek seviyede. Deneyimli çalışan az çünkü çalışma süreleri 6 ila 9 aya kadar düşmüş durumda. Turnover fazla çünkü mutsuz çalışanlar sürekli iş arayış sürecinde. Patron Olsam bahsi geçen bütün sorunları firmaların giderlerini azaltırken personelin gelirlerini artırarak ve insan kaynakları çözümleri sunarak çözen bir platformdur. Personeli buluruz, firma ile eşleştiririz, bireysel girişimci yaratırız, kazançlı personelle kazançlı firmayı bir araya getirerek bu süreçteki tabiri caizse yemek sepeti pozisyonunu alırız. Personeller teşviklerle birlikte çok daha mutlu çalışan haline geliyorlar. Bunun yolu da devlet destekleriyle sağlanıyor aslında. 450 bin liralık gelir vergisi muafiyeti, Bağkur'un ilk yıl tamamen devlet tarafından ödenmesi ve KOSGEB'ten alınan 60 bin liralık hibeyle birlikte personeller çok daha mutlu çalışanlar haline geliyor. Bugün 35 bin lira maaş kazanan birinin firmasına maliyeti 67 bin TL. Patron Olsam'la birlikte 35 bin TL'lik gelir 50 bin liraya çıkarken 67 bin liralık gider 53 bin liraya kadar gerilemiş oluyor. Bugün Türkiye'de 32 milyon çalışan var ve bunların 7,5 milyonu outsource destek alınabilir pozisyonlarda. Patron Olsam sadece %1'lik bir kesim için geçerli olduğunda personellerin gelirleri 600 milyar TL artarken firmaların giderleri 300 milyar TL azalacak. Ve bizim halihazırda çalışmış olduğumuz çağrı merkezinden bahsetmek gerekirse 250 bin çalışanın olduğu sektörde aracı firmalar nedeniyle son kullanıcıya kişi başı 30 bin lira civarında faturalar kesiliyor. Ancak personellerin gelirleri hala asgari ücret seviyesinde. Bizim hedefimiz bu pazarda orta vadede 1000 Patron Olsam kullanıcısına ulaşıp firmaların giderlerini 90 milyon TL azaltırken personellerin gelirlerini 110 milyon TL arttırmak. Bugün Patron Olsam'ın geliri personelden sabit ve tekrarlı gelir olmak üzere yüzdelikle birlikte çalışıyor. Firmalardan sabit tekrarlı ve yüzdelik gelir, ayrıca iş ortaklarından yüzdelik gelir olacak şekilde tekrarlı bir gelir modeline sahibiz. Ortalamadan bahsetmek gerekirse de 35 bin lira kazanan bir Patron Olsam kullanıcısının bizim tarafımızdaki yıllık tekrarlı geliri 50 bin TL. Eylül 2022'de başladığımız senaryoda Aralık 2022'de ilk faturamızı kestik. Kasım 2023'te totalde 600 bin TL'den daha fazla bir fatura kesmiş durumdayız. Ve Kasım 2023'te İngiltere'de şirket kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Çünkü Türkiye'nin yüksek dil bilme oranı sayesinde Avrupa'nın tercihi Türk personeller oluyor. Firmaların güncel maliyeti yine aracı kurumlar nedeniyle 3000 eurolara çıkmışken personellerin maaşları 500 ila 750 euro arasında değişiklik gösteriyor.
Patron Olsam bu firmaların 3000 euroluk giderlerini 1500 euroya indirirken 500 euro kazanan personelin gelirini de 1000 euroya çıkarıyor. Ve Patron Olsam'ın bu süreçte tekrarlı geliri kişi başı 500 euro. Biz, ben, Giray, Mehmet Köse ve Onur Akar olmak üzere 4 kişi olarak Patron Olsam'ı oluşturuyoruz. İlk yıl için 200 bin dolarlık bir yatırım planımız var. Bu planla birlikte pazarlama, insan kaynakları, personel, eğitim videoları, uygulama ve yazılım kanatlarımızı geliştirerek birinci yılın sonunda 210 milyon TL'lik bir ciroya ulaşacağız 2024'ün son çeyreğinde. Ve bu sadece 500 Patron Olsam kullanıcısı ile birlikte gerçekleşiyor 250 bin kişilik bir pazarda. 500 Patron Olsam kullanıcısı bizi önümüzdeki senenin son çeyreğinde 20 milyon TL karlılığı olan ve tekrarlı gelirle karlılığı olan bir şirket haline getirecek. Ve bizim bir isteğimiz de burada bulunan herkesin çevresindeki yatırım yaptığı şirketlerin giderlerini azaltırken bir yandan da Patron Olsam'ın çözüm ve gelir ortağı haline getirmek. Bahsetmiş olduğum 500 personel için Patron Olsam'ın gelir paylaşımı yapacağı tutar 2,5 milyon TL. Oscar Wilde, bana lükslerimi verin, ihtiyaçlarım olmadan da yaşar diyor. Bizce Patron Olsam personel için lüks, işveren için ihtiyaç.